Buradaki ölçülerim eğer 5'in altındaysa adayların ve partinin durumu oy kullanmıyorum. Yani 10 üzerinden 5'in altındaysa ben kötülerden birini seçmek, celladımı seçmek istemiyorum.
O halde sandığa gitmediğinize göre herkes 5'in altında, öyle anladım.
Hırsızımı seçmek istemiyorum. Yani ben onu bakın tek başına aday açısından değil, adayın içinde bulunduğu şartlar.
Yok, aday demedim. Yapı,
Parti ve aday hepsini birden değerlendiriyorum. Yani parti ve adayı birlikte değerlendiriyorum.
ben de öyle anladım.
Yani parti kötü olur, orada namuslu bir adam varsa ve cesursa yani onda benim tereddütüm olmaz. Yani o orada belki kötülüğü engellemek için vardır. Öteki az kötüye razı olmayıp burada kendine bir özgürlük alanı seçmiştir. Bir başka bir şey vardır. Ona dikkat ederim yani. Ve bu seçimde özellikle de seçim sürecindeki siyasi partilerin birbirleri karşısındaki ithamları ve gerçekleri gizleyen oportunistçe bakış açıları sebebiyle kampanyadaki ahlaki, siyasi ahlakın dibe vurmuş olmasından dolayı bunu genel olarak söylüyorum. Yani küçük birkaç partideki istisna hariç hepsi böyleydi. Ben bunlardan uzağım dedim, sırtımı döndüm.
Peki Sayın Dilipak, Ekrem İmamoğlu ile ilgili soruya gelmeden önce siz konuyu açınca önemsedim açıkçası.
Benim için çok farkı yok. Yok aslında fazla birbirlerinden pek farkları. Yani ikisi de batıya bağlı.
Ama şunu
Hatta İmamoğlu'nu AK Parti'ye yerleştirseniz CHP'ye yerleştirdiğinizden daha çok yakışır. AK Parti'de de öyle isimler var ki CHP'ye monte etseniz hiç de yabancılık çekmezler. Onun için ben bunları bugünkü siyasi ayrışmayı çok dürüst ve mantıklı bir ayrışma olarak görmüyorum. Uçumu CHP'ye yerleştirin, daha çok yakışır. Yani beğenmeyebilirsiniz de.
İmamoğlu da AKP,
Yani hani yerde
İmamoğlu da AKP'ye genel başkan olsa şaşırmam diyorsunuz.
o kadar da demiyorum. <laughs> Yani
Hangi görevi layık görüyorsunuz?
yok, yani o magazin, ben siyasetin ve dinin ve tarihin magazinleşmesini istemem. Öyle şeylerle de anılmak istemem.
Ben şunun için sordum, magazinel olarak değil. Çünkü Türkiye'de belki de ikimizin de ömrü vefa edecek. Ekrem Bey'in Cumhurbaşkanı olduğu bir dönem yaşayabiliriz. Ben Ekrem Bey'e muhalif birisi olarak söylüyorum.
Hiç fark etmiyor. Cenab-ı Allah beni nasıl imtihan etmek istiyorsa, şeytan da Allah'ın iradesi içindedir. Tayyip Erdoğan da, İmamoğlu da, <laughs> Özgür Özel de onun. Ben Allah'ın rızasına talibim ve Cenab-ı Allah beni, toplum kendi hakkındaki hükmü değiştirmezse Allah onlar hakkındaki hükmünü değiştirmez.
Yani toplum neye layıksa onu buluyor. Toplumda bu işte. Şimdi biz buradan namuslu insanlar, dürüst, ahlaklı, cesur insanlar bir araya gelip bir Erdemliler İttifakı kurarak herkes kendi içindeki yanlış adamlarla, zalimlerle, ahlaksızlıklarla mücadele ederse o topluluk toplum açısından bir umut ışığı yakabilir. Yoksa namuslu insanlar cesur değilse ve birbirleriyle uğraşıyorlarsa o toplumdan gelecek açısından bir hayır beklemek çok doğru değil.
Peki Sayın,
Yani ben namuslu insanlarla birlikte olmak istiyorum.
peki
Kendi aidiyetim içindeki namussuzlarla da diğerleriyle olduğu gibi mücadele etmek istiyorum.
şunu değerlendirir misiniz? Ben bunu önemsiyorum. Dün bir tweet attınız. Benim çok uzun zamandır mücadele ettiğim duayen gazeteci hakkında maalesef son günlerde magazinel bir haber çıktığı için benim mücadelemin gölgelenmesini istemiyorum. Onun mal varlığını sordunuz. Bence haklı bir soru. Ben de hep soruyorum. İki, 28 Şubat döneminin uygulayıcılarından biri dediniz. Ben size hem o tweet'in şeyi açısından, bağlama açısından soruyorum. Hem de tweet şuydu. Hay Allah, bu dünya etme bulma dünyası. Uğur Dündar davayı kaybederse herhalde yarın ölünce mirasçılar arasında mal varlığı da gündem olacak. O zaman Uğur Dündar'ın servetini de öğreneceğiz. Uğur Dündar'la 28 Şubat'ta hakkımda günler süren TV'deki iddialarını hatırlıyorum. Yaşlı bir yazarı ekrana çıkartıp, kimdi o yazar onu sorayım. Kendi kitabındaki bir cümleyi alıntılamam konusunda benim böyle bir beyanım yok dedirtti. O günleri hiç unutmayacağım. Bu dünyanın bir de ahireti var ve o gün bu davalar yeniden görülecek dediniz. Benim de merak ettiğim bir şey, hem bunu değerlendirin hem de 28 Şubat sürecinden sonra nasıl üniversitelerde bir zulüm varsa Cuma çıkışlarında da olağanüstü mitingler yapılıyordu. Büyük isyanlar vardı. Bir anda onlar da kesildi. Bunun da siyasal bir yerden bir komut gibi olduğunu düşünüyorum ben. AKP'nin iktidara gelmesiyle birlikte. Bunu da iç içe değerlendirir misiniz? 28 Şubat yapıldı, mitingler aniden durdu. Halen 28 Şubat'ta yaşı bile tutmayan isimler <coughs> 28 Şubat mağduriyetinden söz ediyorlar. Hatta sizi güldürecek bir şey söyleyeyim. Bazı, özür dilerim, yarım akıllı insanlar Enver 28 Şubat'ta neredeydin diye bana soruyorlar. Ya ben üniversite öğrencisiydim ve orada mücadelenin içindeyim. Yani tuhaf bir şey var. 28 Şubat'ta yaşı yetmeyen bile sanki oradaymış gibi anlatıyor. Tarihsel olarak bilmek ayrı, Meselede mağdur olmak ayrı.
Yani
Önce tweetten başlayalım. 28 Şubat mağduriyeti ne zaman bitecek?
Yani şimdi neydi o? Yani bir kitapta Mustafa Kemal'le ilgili bir ifade, bir hafta süreyle Fethullah Gülen hakkında yayın yaptıktan sonra Fethullah Gülen Amerika'ya gitti. Ondan sonra hedef seçilen bendim. Bir hafta süreyle bütün gazete manşetlerinde, o zamana bakarsanız televizyonlarda aleyhimde bir yayın vardı.
Ben hatırlıyorum.
Ve benim gitmem istendi. Hatta yani can güvenliği var diye hem güvenlik açısından uyarılar oldu. Hem git yani biraz sen de sakinleşirsin, çocuklarım tedirgin oldular. Hayır, ben gitmedim. Aksine dava açtım. Ha, ben beraat ettim sonuçta o bütün bir hafta aleyhime yapılan. Sonra dedim ki ben bak suçum yok. Ha ben öyle şeyler yaptım ki o zaman biliyorsunuz 28 Şubat'ta el ele eylemi çağrısını yapanlardan biri bendim ve minibüste o Türkiye'yi boydan boya geçen minibüsteki <laughs> 3 kişiden biri benim gelinim. Bir tanesi onun kız kardeşi, birisi onun annesi. Yani ailece biz oradaydık. Orada ne bileyim işte bir iki arkadaşımız daha, Ahmet Taşgetiren de vardı orada. Ahmet Mercan da vardı. Kimse bunlardan söz etmiyor. 28 Şubat için meclis soruşturma açtı. Benim ifademi almadılar. Benim tanıklığımı dinlemediler. Ya Sincan toplantısını ben düzenledim ya. Yani sesim kısıldığı için gidemedim. NTV'de program yapıyordum. O darbe olur mu diye sabah 3'e kadar süren bir program. Sabah sesim kısıldı. Onun için gidemedim. Niye çağırıp ifademi almıyorsunuz? Mahkemeye gidip mağdurum diyenlerden kimse gelmedi. Yani Şevket Kazan'da, Oğuzhan Asiltürk'te kahraman ordumuzda ihtilafımız yoktu dediler. Ve bir müşteki olmadılar. Tek 28 Şubat davasına. Onda ben dilekçe verdiğim için beni dinlemeyecek misiniz? Sanık yapın, tanık yapın. Yani beni dinlemeden nasıl karar vereceksiniz diye dilekçe verdim de onun için dinlediler. Bakın gerçeği kimse bilmek, görmek istemiyor. Çünkü işlerine yaramıyor. Herkesin bir yerlerde bir takım açıkları var. Refah Yolu hükümetinin nasıl kurulduğunu biliyor muyuz sanki? Ya da
Siz biliyor musunuz?
yani onları şimdi toplum önünde bu çok uzun anlatılması gereken kısa anlatımlarda bir sürü yanlış şeyler çıkar. Ama bir araya geldiğimizde ya olmaz bir sürü, bakın bir gerçeğin bütününü söylemiyorsanız hani yarım doktor candan yarım hoca dinden eder derler ya, yarım siyaset ya da yarım tarih insanları çok farklı kanaatlara sürükleyebilir.
Özetleseniz
Ama ben bunları uzun uzun yazdığım yerler var işte ne bileyim dönem dönem belli kitaplarda belli kısımlarını anlattım. Yani kimse gerçeği bilmek istemiyor. Ben Yaşasın Şeriat kitabını yazdım ve 28 Şubat'ta mahkum olmadım. Kemalizm kitabını da yayınladım, Rıza Nur'u da yayınladım. Askeri mahkemede de yargılandım ve hiç mahkum olmadım ben, biliyor musunuz? 54 yıldır benim hapse girmişliğim yok.
bundan Kuşkulanmamız gerekiyor mu bundan?
Gözaltına alındım.
Yani siz bütün bunları yaparken
Her şey açık ve her nasıl olduğunu ve benim o günlerde savunan solcu arkadaşlarım da vardı. Şanar Yurdatapan demez çünkü
yani birisi de size kalkıp 54 yıldır içeri girmediniz, sen de bir ajansın diyen çıkar mı?
beni var, öyle bir sürü diyenler var da ben ne yaptımsa halka açıkladım. AK Parti davasının bütün yani beraber çalışma konusunda Graham Fuller, bu ajanlıksa beyaz ajan bir sürü var piyasada.
Ajanlık teklifi aldınız mı?
Elhamdülillah ben <laughs> sadece önü sonuna sıfatı olmayan bir Müslümanım. Ve hiç kimse hele hele Müslümanlara karşı gayrimüslimlerle ittifak yapmam. Ama ben gayrimüslimlerle Şanar Yurdatapan komünistti. Ben Mehmet Ali Aybar'la da meydanlara çıktım. Uğur Mumcu'yla da çıktım. Toktamış Ateş'le de çıktım.
Siz laik misiniz?
Onların kim oldukları... Hayır, Allah korusun. Ben Laisizm diye de bir kitabım var.
Peki
Türkiye'de en kapsamlı laik olması,
devletin laikliğe ihtiyacı var mı?
devletin içindeki Katoliklerin laikliğe ihtiyacı var. Protestanların yok, Ortodoksların da yok, Müslümanların da yok, Yahudilerin de yok. Onlara laiklik dayatması dine karşı bir dayatmadır, kabul edilemez. Laisizm diye piyasada kapsamlı bir kitabım var. Türkiye'de bu kapsamda yayınlanmış tek kitaptır. Ve ben bu laisizmi yazarken Fransa'ya gidip laiklik kurumuyla oturup görüşmeler yapıyordum.
O zaman
O kitabı yazarken
siz laikliğin Katolikliğin bir uzantısı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Hristiyanlıkta İncil'deki Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya, Sezar'ın hakkı Sezar'a hükmünden yola çıkılarak dini bir referans olarak laiklik ikame edildi. Protestanlıkta sekülarismus vardır. Laiklik dinle devletin ayrılmazlığını ifade eder. Bizdeki gibi din devlet ayrılığı değil, daha doğrusu kiliseyle devletin ayrılmazlığını. Kilise ruhu, bedense devleti temsil eder. Birisi öbürünü ahirette, öteki de bunu dünyada kılıcıyla korur.